olduğu şeye taklidini yaparmış.
Bu da mı?
Nerede gördünüz arkadaşlar onu? Nerede o bot?
Ulan bilmiyorum ki hiç kimse işaret atmıyor ama. Şimdi öylesine koşuyor. İşaret işaret yok.
Ya.
Ege adam nerede Ege? Ha üst katındaymış. Asiste de çıkamıyorlar. La kaçın.
Sarmayacaksınız. Tamam mı kardeşim? Oynamayı bilmiyorsanız lobiye atın.
Yumrukla yumrukla.
Kardeş şerefinle öl. Tamam mı? Bizde yumruk yok. Tamam mı? Gel M dört var, almak isteyen varsa kankalar. Yani A M R dediniz, kili yazarız. Biz buyuz kankalar. Bak hele, üçkağıtçılar gitmiş adamı nerede arıyorlar. Ayıp ya. Şimdi alanın neresindeyiz? Babasındayız. Alan bizde kankalar. Güzel bir yere yerleşelim.
Köprüyü tutak.
Lan adam burada lan köşede, gel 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 önümde. Vur Ege onu. Ege vur Ege. <laughs> Şerefsiz Ege. Dibindeki adamı vurmuyor. Bak bak.
Ege A M R'yi sal bari ben.
Arkadaşlar benim canım var. Beni bir kaldırın da A M R'mi geri alayım. Olup olduğu gibi alacağım geri. Kim aldı lan A M R'yi?
Ege her şeyi çekti.
Lütfen. Oğlum siz, siz buradaydınız. üç kişi bir adamı bulamadınız. Ayıp lan. Neyse M dördümle A M R'm geliyor geri. Ne demek yok. Ne demek yok. Ege'yi tak Ege'yi takımdan atıyoruz. Üstüne de e, Elite Royal Pass'ımızı açıyor hepimizin.
Adam var, adam var kaldırmaya
Kapıda kapıda aşağıda kapıdaydı. Aa bak.
Adam indi hatta. Poz ver kardeşim, tarafını çekeyim.
Ben birini çektim. Resul'e birini. Vesikalı kaldım hem de.
Anam Lolo Life'a vurmuşlar. Lolo, Lolo, Lolo vurmuşlar. Kanka gel dedi. <laughs> Biraz gecikteni geldi.
Kanka sıkıntı yok.
Allah.
Ne olmuş orada? İçimden geçtiler. Bizim arkadaşlar sağ olsunlar. Korumadılar beni. Üç kişi bir adam bulamadınız. O adam da geldi beni vurdu. Lan e, vur onu. Aa Resul o Resul. Dur Ege, Ege onu öldürme Ege, o sürünsün, o puştu oluşmuş. Öldürme lan.
<laughs>
Beni öldüren adam mı?
Resul öldürüyor mu?
Resul öldürme. Öldürme, beni kaldır. Ona fantezi uygulayacağım. Beni al çağır.
Arkadaşlarını çağırmasın.
Yok yine neyle çağıracağım? Beni çağırsana.
Alo, sesin geliyor mu? Sesin geliyor mu?
Kalkmıyor.
Senin kaldırma hakkın bitmiş.
Bitmedi.
Bitmiş bitmiş. Süre dolmuş.
Bitmediydi de şimdi bitti.
Süre dolmuş. Elbiselerini at. Elbiselerini at.
Soyun de.
Soyun. <laughs> Geliyorum ben de geliyorum. Dur dur.
Ha.
Havayla vurdum. <laughs>
Ege sekiz x at. sekiz x at. Ege sekiz at. Ege sekiz at.
Lan pompalısı varmış bu abi.
Onun her şeyi vardı da Ege sömürdü.
Abi.
Aha ben öldüren adamın çantası Kaan'ı.
Dur o zaman. Dur o zaman.
Benim çantanı A M R'yi kim? Ha silahları aldım. Neyi vardı? Göremedim.